Merhaba arkadaşlar, iş güç enerji konusuna devam ediyoruz. Üçüncü videomuz, alt başlığımız enerji arkadaşlar. Enerji tüm dünya için, tüm ülkeler için çok önemli arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki ekonomik ve politik faktörler için çok büyük bir öneme sahip arkadaşlar enerji. E, daha kaliteli yaşam standartları ve büyümek için arkadaşlar tüm ülkeler enerjiye ihtiyaç duyar. Enerjiye sahip olan güce sahip olur arkadaşlar. Dolayısıyla yani bugüne kadar olan savaşların çoğuna baktığınız zaman, arka plana baktığınız zaman e, enerjiye sahip olma isteği vardır arkadaşlar. Dolayısıyla e, yıllar içerisinde temiz, güvenilir e, ve ucuz enerji kaynaklarına yönelim artmıştır arkadaşlar. Nedir bu enerji kaynakları derseniz, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, ısı enerjisi, mekanik enerji gibi birçok çeşidi var arkadaşlar. Mekanik enerjiden bahsetmek istiyorum ben şu anda. Mekanik enerji nedir arkadaşlar? Kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamına biz mekanik enerji diyeceğiz. Burada aklıma gelmişken söylemek istiyorum arkadaşlar. Mekanik enerji kinetik artı potansiyel. Fakat yayın esneklik potansiyel enerjisi yok burada arkadaşlar. Bunların ayrıntısına gireceğiz şimdi ama şimdiden söylemek istiyorum. Yaydaki potansiyel enerji arkadaşlar mekanik enerjiye dahil değil. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi kinetik enerji, yani öteleme kinetik enerjisi, yani hareket eden bir, yer değiştiren bir arkadaşım için kinetik enerjiden bahsedeceğim. Ne demek kinetik enerji? Cisimlerin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjiye biz kinetik enerji diyoruz arkadaşlar. Yani bir hareket varsa, hız varsa dolayısıyla buna biz ne diyeceğiz? Kinetik enerjisi vardır diyeceğiz dostlar. Hareket eden araba ne olabilir bunlar? Hareket eden araba, uçan kuş, sallanan yaprak, hızlı akan nehir, koşan çocuk gibi hareket halindeki bütün varlıklar nedir arkadaşlar? Kinetik enerjiye sahiptir diyoruz. Peki matematiksel modeli ne? Kinetik enerjinin formülü ne arkadaşlar? Kinetik enerjinin formülü arkadaşlar bir bölü iki M V kare. M kütle, V de hız. Hızın karesiyle doğru orantılı. Kütle ile de yine doğru orantılı diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Yani hız arttıkça kinetik enerji de artar arkadaşlar. Karesiyle orantılı olduğu için hız iki katına çıkarsa kinetik enerji dört katına çıkar. Hız üç katına çıkarsa kinetik enerji de dokuz katına çıkacaktır arkadaşlar. Sorularda sıkça kullanacağım için söylüyorum. Hızı V olan cisim için enerjisine E dersem iki V olana dört E diyebilirim. üç V olan cisim için de enerjisine dokuz E diyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında kütle ile de doğru orantılı demiştik. Kütle artarsa enerji artar diyoruz. Kütle iki katına çıkarsa enerji de iki katına çıkar. Eğer kütle üç katına çıkarsa yine enerji de üç katına çıkar. Yani kütlesi M olan için E dersem iki M olan için iki E, üç M olan için üç E denebilir arkadaşlar. Devam ediyorum.
Şimdi geldik potansiyel enerjiye. Potansiyel kelime manası olarak ne demek arkadaşlar? Potansiyel kelimesi günlük hayatta açığa çıkmaya hazır olgular için kullanılır arkadaşlar. İşte örnek veriyorum, sen de çap atıp kazanacak potansiyel görüyorum. Sen de fizik fulleyecek potansiyel görüyorum, değil mi? Potansiyel enerji de arkadaşlar saklı, açığa çıkmaya hazır enerji demektir. Yani örnek veriyorum işte e, ağacın dalında asılı bir elmayı düşünün arkadaşlar. Elmanın bir potansiyel var. Yerden yüksekliği var. E, bu elma yere düştüğü zaman ne yapacak? Kinetik kazanacak. Hız kazanacak. Doğru mu? Yani potansiyel enerji neye dönüşecek? Hıza veya kinetiğe dönüşecek diyebilirsiniz. Başka bir örnek arkadaşlar, bir yayı cisme sıkıştırdığımız zaman, cismi serbest bıraktığımız zaman ne yapacak? Bu yay bu cisme hız kazandıracak, kinetik kazandıracak. Yani yayda bir depolanan enerji vardı. Potansiyel enerjiydi bu. Saklı kalmış. Bunu serbest bıraktığımız zaman ne yaptı? Hıza dönüştürdü veya kinetiğe dönüştürdü diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Peki geçelim burayı da. Yer çekim potansiyel enerjisi arkadaşlar cisimlerin konumlarından yani yüksekliklerinden dolayı kazandıkları enerjiye biz potansiyel enerji diyeceğiz. Az önceki ağacın dalındaki elma neydi arkadaşlar? Bir potansiyele sahipti. Hangi potansiyel? Yer çekim potansiyel enerjisine sahipti. Peki yer çekimi potansiyel enerjisi nelere bağlıdır arkadaşlar? Yüksekliğine bağlıdır. Tabii ki de cismin yerden yüksekliğine bağlıdır. H'a bağlıdır. Çekim ivmesine bağlıdır. Yer çekim ivmesine bağlıdır arkadaşlar. üç de kütleye bağlıdır diyoruz. Şimdi potansiyel enerjinin matematiksel formülü nedir arkadaşlar? M G H, yani kütle çarpı yer çekim ivmesi çarpı yükseklik diyeceğiz. Ee, burada tabii ki yükseklikten kastımız e, ağırlık merkezinin yerden yüksekliği arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyoruz. Yani cisim üç boyutluysa eğer, e, tek boyutlu yani noktasal bir cisim değilse yerden yüksekliğini alırken ne alacağız? Ağırlık merkezinin yerden yüksekliğini alacağız. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, yine söylüyorum. Noktasal olmayan cisimlerde potansiyel enerji hesaplanırken cismin ağırlık merkezinden yere olan yükseklikleri H olarak alınır arkadaşlar. Şekli ne olursa olsun cisimlerin, yani düzgün bir cisim de olsa, düzgün olmayan bir cisim de olsa arkadaşlar, hepsinin ağırlık merkezinin yerden yüksekliği bizim için muhataptır. Potansiyel enerji için H yüksekliği o cismin ağırlık merkezinin yerden yüksekliğidir. Bakın birinci cisme M G H bir diyorum. M G H iki ikinci cisim için. Neyse ağırlık merkezi nereyse artık bu yüksekliği konuşacağız. M G H üç diyebilirsiniz arkadaşlar. Yer çekimine karşı yapılan iş cismin potansiyel enerjideki değişimine eşittir. İşi konuşmuştuk. İş neydi arkadaşlar? Enerjideki değişim, değil mi? Yani iş dediğimiz şey F çarpı X'ti. Bakın F dediğimiz şey nedir şu anda? Tabi bunu sabit hızla çektiğimi düşünerek söylüyorum.
E, F kuvveti ağırlığa eşit, M G eşit olacaktır. İş zaten F çarpı X'ti. F yerine M G yazarsam X ne kadarlık bir yol aldı? H kadar yüksekliğe çıkartılmış olsun. X aldığı yolda arkadaşlar H kadardır. Bu durumda M G H. Yani yapılan iş ne oldu arkadaşlar? M G H oldu. Evet, siz yer çekimine karşı bir iş yaptınız. Bu neye eşit oldu arkadaşlar? Potansiyel enerjideki değişime eşit oldu diyebiliyoruz. Evet, şimdi de esneklik potansiyel enerjisinden bahsedelim arkadaşlar. Esnek bir yay sıkıştığında arkadaşlar, sıkıştırıldığında veya uzatıldığında yaya enerji aktarmış olunur. Bu enerjiye biz ne diyoruz? Esneklik potansiyel enerjisi diyoruz dostlar. Yani serbest durumdaki bir yay için söylüyorum arkadaşlar. Yayı sıkıştırırsanız veya uzatırsanız her iki türlü de yayda bir enerji depolamış olursunuz arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar serbest bir yayın ucuna bir ağırlık asarsanız uzayacaktır. Yani bu uzama miktarı neye bağlıdır dersek, birincisi yayın cinsine veya yay sabitine bağlıdır. İkincisi de arkadaşlar ucuna asılan cismin ağırlığına veya uygulanan kuvvete bağlıdır diyebiliriz. Bu durumda yani uzama miktarını x'i bulmak istiyorsak kuvvet bölü yay sabiti, yani F bölü K yapacağız arkadaşlar. Ee, bu Hooke yasası olarak karşımıza çıkıyor aslında. Biz yay kuvvetini serbest bırakmış olursak K çarpı X diye modelleyebiliriz. Yani F yay eşittir K çarpı X diyoruz. Evet, grafiğinden de bahsedelim arkadaşlar. Size eğer kuvvet yer değiştirme grafiği verirse bu grafiğin altında kalan alan arkadaşlar bize neyi verecek? Enerji verecek. Yayda depolanan enerjiyi verecek bize arkadaşlar. Peki nedir bu enerji? Bakın bu grafiğin altında kalan alanı hesaplarsak uzun kenar F, kısa kenar X desek, değil mi? İki kenarını çarpıyorum arkadaşlar. F çarpı X bölü iki üçgen alanını buluyorum şu anda. Bu nedir arkadaşlar? Bize enerjiyi verecekmiş. Bu durumda enerji F çarpı X bölü iki mi olacak? Evet. F neydi arkadaşlar? K çarpı X, yani yay kuvveti, yaya etkeden kuvvet K çarpı X'te buluyoruz. Bu durumda F yerine K çarpı X yazarsanız enerji bulmuş oluyoruz. bir bölü iki K X kare diyeceğiz dostlar. Yayda depolanan enerji bu durumda neye bağlı olmuş oluyor? Yayın cinsine, yani yay sabitine. iki. Yayda sıkışma ya da uzama miktarına, o X miktarına bağlıdır diyoruz arkadaşlar. Önemli bir notumuz var. Sert yayların yay sabiti büyüktür. Yay bölünürse küçük yayların yay sabiti daha büyük olur. Buraya dikkat, bir örnek vermek istiyorum. Elimizde arkadaşlar üç L uzunluğunda bir yay olsun. Yay sabiti iki K olsun. Ben seçtim bunu. Kafamdan uydurdum. Şimdi dolayısıyla ben bu yayı üç L uzunluğundaki yayı böldüm. Makasla kestim diyorum. iki L'ye L diye koparmış olayım. Şimdi arkadaşlar aynı yay, yay sabiti değişir mi?
Tabii ki de değişir. Aman ha, dikkat. iki L arkadaşlar üç K yay sabiti kadardır denebilir. L uzunluğundaki yay da altı K yay sabitine sahiptir. Bunu neye göre uydurdun hocam? Yani başlangıçta iki K diyorsam bu L K çarpımlarını baz alabilirsiniz. Kaç L K? altı L K. Diğer içinde ne olacak o zaman? iki çarpı üç K. Diğer L uzunluğundaki yay içinde altı K çarpı L'den altı L K. Yani altı L K'yı sağlamak için bunu yapıyorum. Ee, sadece bir modelleme, yani sadece kıyaslama için bunu yapıyorum arkadaşlar. Ee, dolayısıyla yay bölündüğü zaman küçük yay daha sertleşeceği için yay sabiti artar arkadaşlar. Hocam aynı yayı kestik. Yay sabiti niye değişiyor? Arkadaşlar yay kısaldı, yay küçüldüyse yay sabiti ne yapıyor? Artıyor diyeceğiz. Hocam bu kadar konu yeter. Biraz soru çözelim. Çözelim arkadaşlar. Gelin şimdi biraz soru çözelim. Şimdi bu soruyla başlayalım. Şekildeki K L M cisimleri demiş. Tavan asıldığı ip gerilmeleri sırasıyla T, iki T, üç T oluyor. Buna göre potansiyel enerjiler arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi arkadaşlar ipteki gerilme kuvvetleri neymiş? T, iki T, üç T. Onları bir yazalım isterseniz şöyle. Şimdi e, onun dışında T, iki T, üç T yazdık. Peki ipteki gerilme kuvvetleri neyle orantılı arkadaşlar? Cismin ağırlıklarıyla orantılı. Bu durumda K'ya M G dersem L'ye iki M G, M'ye de üç M G ağırlığında diyebilirim. E, dolayısıyla enerjiye geçiş yapabilirim. Neydi? M G H. Doğru mu? Ağırlık çarpı H. K için yazarsam M G çarpı üç H, L için yazarsam iki M G çarpı H, M için yazarsam da üç M G çarpı iki H diyeceğiz. Bu durumda kıyaslama yaparsam arkadaşlar üç, iki, altı diyebilirim. M en büyük olacaktır. Sonra K, sonra da L nedir arkadaşlar? Enerji sıralaması olacaktır diyoruz. Geçtim diğer soruya. Yüksekliği iki H olan türdeş K cismi şekildeki gibi ters çevrilerek H yüksekliğindeki basamağa indirildiğinde yere göre potansiyel enerjisi değişmiyor. Buna göre ilk durumda cismin ağırlık merkezinin yerden yüksekliği nedir diye sormuş. Bakalım, bir takoz gibi bir şey var arkadaşlar orada. Ee, basamak var. Basamağın üstünde bir cisim var. Cisim ne yapıyor? Devriliyor. Devrilmeden önceki yerden yüksekliğini söylemiş, sormuş bize. Buraya ben x dersem, yani sorduğu şey x diyorum. Ee, yukarısı ne olacak arkadaşlar? iki h eksi x olacak. Aynı şekilde devrildikten sonra da alt taraf iki h eksi x, yukarısı h olacak arkadaşlar. Şimdi devrilmeden önceki hali ile devrildikten sonraki halinin potansiyel enerjileri eşitmiş. Ben de bunları ayrı ayrı yazayım. Birinci durumda neydi arkadaşlar? M G değil mi? Ağırlığı M G H artı X. Bakın yerden yüksekliği X artı H.
Devrildikten sonra ikinci durumdaki arkadaşlar e, potansiyel enerjisi nedir? M G iki H eksi X değil mi? Orası iki H eksi X kadar. E, bu durumda arkadaşlar bunları birbirine eşitlersem M G H artı X eşittir M G iki H eksi X dedik. M G'ler birbirini götürdü. H artı X ne oldu buradan? iki H eksi X oldu arkadaşlar. X'i karşıya attım. iki X eşittir H. X yalnız bırakırsam H bölü iki olacaktır cevabımız. Tamam. Sıkıntı yok değil mi? Hadi inşallah. Devam. Bu soruya bakalım arkadaşlar. Ağırlığı P olan türdeş bir cisim şekildeki gibi B yüzeyine oturtturulmuş iken sahip olduğu potansiyel enerji E B. A yüzeyine oturtturduğu zaman E A, C yüzeyine oturtturulduğu zaman da E C oluyormuş. Buna göre bunları bize bir sıralayın demiş. Tamam, sıralayalım. Öncelikle arkadaşlar e, A konumunda olsaydı, yani ben A düzlemini, A e, yüzeyini, A yüzeyine oturtursaydım ne olurdu arkadaşlar? Yüksekliğim yedi H olur değil mi? Düşünün bakın, A yüzeyine oturtturduğum zaman yüksekliğim yedi H olacaktır. Bu durumda ağırlık zaten M G kadar, M G çarpı yedi H bölü iki diyeceğim. Çünkü ağırlık merkezi nedir? Tam ortası. Yani yedi H toplam boyu, ağırlık merkezi yarısı, yani yedi H bölü iki diyeceğiz. B yüzeyine oturtturduğum zaman ne olur arkadaşlar? Bu sefer yüksekliğim beş H olur. Ama bunun da yarısını alacağız. beş H bölü iki diyeceğiz arkadaşlar. C yüzeyine, yani sırt arka yüzeyi oturtturduğum zaman arkadaşlar bu sefer de e, yerden yüksekliğim üç H olacak. Yarısını alacağım yine tam ağırlık merkezi olsun diye üç H bölü iki diyeceğim. Bu durumda sıralamam ne olacak arkadaşlar? E A en büyük, sonra E B, sonra da E C olacak diyoruz arkadaşlar. Tamam. Diyor ki şekildeki K ve L cisimleri altı T ve üç T ip gerilmeleriyle dengelidir. Buna göre K ve L'nin yere göre potansiyel enerjileri arasındaki oran nedir demiş arkadaşlar. Şimdi dikkat, burada e, ortada bir ip var, ona dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi altı T e, ve üç T demiş. Aradaki ip üç T, bakın K ve L cisimleri arasındaki ipin gerilme kuvveti üç T. K cismi içinde üç T, bu ip K'yı aşağı doğru çeken üç T ipi, L sarı olan cismi ise yukarı doğru çeken üç T ipi. Hocam karar ver. Bu ip yukarı mı aşağı mı? Arkadaşlar K için aşağı doğru, L için yukarı doğru. İpteki gerilme kuvveti eşit. Aynı ip çünkü. Fakat K'yı aşağı doğru çekmeye çabalıyor. L'yi yukarı doğru çekmeye çalışıyor diyebiliriz. Bu durumda üç T eşittir ne olacak? üç M G. Yani ben L'ye üç M G dersem üç T üç M G olsun. Bu durumda arkadaşlar K'yı da aşağı çekmeye çalışan ip üç T idi. Bu da üç M G kadar olacak. Ee, yukarı doğru altı T olduğu için değil mi? Ona da altı M G demem lazım. Bu durumda K'nın ağırlığı ne kadar olacak?
üç M G olacak arkadaşlar. Şimdi bu durumda ben K'nın ağırlığını biliyorum üç M G kadar. L'nin ağırlığını da öğrendim. O da üç M G kadar arkadaşlar. Ee, bunların potansiyel enerjilerini sıralayacağım şimdi. E K için yazıyorum. üç M G ağırlığım çarpı yerden yüksekliğim ne kadar arkadaşlar bakın altı H değil mi? Ee, L için bakarsak arkadaşlar L'nin ağırlığı zaten üç M'di. Yerden yüksekliği de iki H olduğuna göre bunları oranlarsam üç M G'ler birbirini götürdü. altı bölü ikiden üç olacak cevabımız. Tamam. Geçiyorum. Sıkıntı yoktur inşallah. Evet, bu soruya bakalım. Arkadaşlar yay sabitleri üç K ve beş K olan A B yayları kendi boylarını korunarak şekildeki gibi K cismine bağlanıyor. K cismi ok yönüne bir miktar çekilirse A yayındaki potansiyel enerji E A, B yayındaki potansiyel enerji E B olduğuna göre bunların arasındaki oran nedir demiş. Şimdi arkadaşlar enerji sormuş ama bana X lazım değil mi? Yani enerji formülünde ne vardı? bir bölü iki K X kare var. Fakat X'i bilmiyorum ben. Yani sıkışma miktarı veya uzama miktarını bilmiyorum. Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Yay kuvvetinden yararlanacağız. Yani bu tür sorularda enerjiden önce bir yay kuvvetine uğramamız gerekiyor. Yay kuvvetimiz neydi? F çarpı E, F eşittir K çarpı X'ti arkadaşlar. Ee, ikisi için de bu kuvvet aynı olacaktır. Çünkü ikisi de aynı cisme bağlanmış, değil mi? Yani A yayındaki kuvvet de F kadar, B yayındaki kuvvet de F kadar olacaktır. Bu durumda ikisi için de bunları eşitlersem üç K çarpı X A eşittir beş K çarpı X B diyorum. Buradan K'ları götürdüm. X A'ya beş X dersem X B'de üç X diyebilirim arkadaşlar. Şimdi enerjiye geçiş yapabiliriz. Enerji neydi? bir bölü iki K X kareydi arkadaşlar. A için, yani A yayı için enerji yazarsam bir bölü iki üç K çarpı beş x kare diyeceğim. Bakın beş x demiştim. Ee, X B yayı için de konuşursam bir bölü iki beş K çarpı üç x'in karesi arkadaşlar. Bunları birbirine oranlarsam ne gelecek arkadaşlar? yirmi beş çarpı üç bölü beş çarpı dokuz. K'ları götürdüm. yirmi beşi beşe bölersem beş, üçü dokuza bölersem dokuzu üçe bölersem değil mi? üç, beş bölü üç olacak cevabımız. Tamam. Ve son sorumuz arkadaşlar. Bakalım bu soruya da. Şekil birdeki tavana asılı haldeki yaya şekil ikideki gibi M kütleli ve dört M kütleli K ve L cisimleri asılmıştır. Buna göre K ve L cisimleri asıldığında depo edilen esneklik potansiyeli enerjileri oranı nedir demiş arkadaşlar. Bakın yine enerjiden bahsetmiş ama uzama miktarını bilmiyorum. O yüzden önce kime başvuracağım? Yay kuvvetine, değil mi? Yani yay kuvvetinden X'i çıkarmam gerekiyor. Bu X'i nerede kullanacağım? Enerjide kullanacağım. Peki neydi benim yay kuvvetim? K çarpı X, doğru mu? F eşittir K çarpı X arkadaşlar.
Ee, burada yayı etki eden kuvvet nedir? Cisimlerin kendi ağırlıklarıdır arkadaşlar. K cismin ağırlığı aşağı doğru M G kadar, L cismin ağırlığı da aşağı doğru dört M G kadar diyoruz. Peki K cisminin uzama miktarını X K, L'ninki de X L dersem arkadaşlar formülde yerine yazalım. F yerine ne diyeceğim? M G diyeceğim. K çarpı X K. Ee, diğer için yazarsam, L için yazarsam dört M G eşittir K çarpı X L diyorum arkadaşlar. Bunları birbirine oranlarsam M G'ler birbirini götürdü, K'lar birbirini götürdü. Buradan X K bölü X L oranı ne bulacağız arkadaşlar? bir bölü dört bulacağız. Yani X K'ya ben X dersem X L'ye de dört X diyebilirim arkadaşlar. Ee, artık enerjiye geçiş yapabilirim. Enerji formülü neydi arkadaşlar? bir bölü iki K X kareydi. K yayının depoladığı enerji yazarsam bir bölü iki K X kare. L yayının depoladığı enerji yazarsam bir bölü iki dört x'in karesi on altı x kare diyeceğim arkadaşlar. Buradan bir bölü ikiler götürsün. K'lar birbirini sadeleştiriyorum. X kareler gitsin. bir bölü on altı olacak cevabımız. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.